Programımızda bizlere Biz Finansal Danışmanlık Kurucusu Murat Özsoy eşlik ediyor. Murat Bey merhabalar.
Merhaba, günaydın Alara Hanım.
Günaydın, merhabalar. Murat Bey, saatlerimiz onu gösteriyor. Birazdan dış ticaret verilerini almış olacağız. İhracat ve ithalat verilerini karşılıyor olacağız. Aslında rekorlarla e, ilerlediğimiz aylara girdik bu ihracat verilerinde. Biraz sizden bu beklentileri alabilir miyiz? Siz e, veri gelmeden önce neler bekliyorsunuz?
Ee, şöyle, şimdi Alara Hanım, dış ticaret rakamlarına baktığımız vakit bu yılın başından beri gidişata iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılından çok da pozitif yönde ayrışamadığımızı görüyoruz aslında. Beklenti olarak biraz daha pozitif tarafta ayrışıyor olmamız lazım. İhracat rakamlarının daha da artışa geçmesi gerek-, gerekiyor. Çünkü özellikle ihracatçı tarafındaki ana beklentilere baktığımız vakit kurun neredeyse yatay seviyede gitmesi, yüzde onluk bir artışta kalması yılın başından bugüne kadar ihracatçının önemli sorunları içerisinde yer alıyor. Türkiye'nin ciddi manada kaynak girişine halen ihtiyacı var. Bu kaynak girişi de en sağlam ve sürekli şekilde ihracat kaynaklı olacağı için ihracat rakamlarının artıyor olması gerekiyor geçtiğimiz senelerin haricinde, geçtiğimiz senelere kıyasla. Çünkü işte yüz milyar dolarlık falan bir ticaret tarafında açığımız oluşmuştu geçtiğimiz senede. Bu sene bu açığın yüz milyar doların daha aş-, altına inmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bununla alakalı da işte on altı milyarlar civarında, hatta yirmi milyarlar dolar civarında e, ihracat rakamlarının oluşması ve bu konuda bir istikrarlı gidişatı gitmemiz, gitmemiz gerekiyor. Kurdaki bu hareketten kaynaklı olarak çok fazla arzu edilen seviyede bir e, görüntü yok aslına bakarsanız şu anki durumda. E, kur tarafını biraz yani şöyle açayım, genellikle ve başlık olarak söyleniyor ama e, neden ihracatçı bu konuda yakınıyor? Şundan ötürü yakınıyor. E, kur tarafında yüzde onluk bir artış varken diğer tarafta mesela asgari ücret tarafında yüzde kırklık bir artış var sene başından bugüne geldiğimizde. E, giderler tarafına baktığımız vakit maaş giderleri, ücret giderleri bunun daha da üzerinde. Özellikle özel sektör tarafında yapılan maaş artışları. E, diğer tarafta diğer giderlere baktığımız vakitte orada da e, ciddi artışlar var. Enflasyon tarafındaki artış da yüzde yirmi dokuz nokta yedi civarında olacak gibi gözüküyor pazartesi günkü rakamlara baktığımızda.
Hı hı.
Dolayısıyla giderlerin, maliyetlerin arttığı ancak gelir elde edebileceği e, kur tarafında artışın istenen seviyede olmadığı bir dünya var. Bir de ihracat e, hep şöyle düşünülüyor. Yani sanki elinde bir ürün var, sattın paranı aldın, sattın paranı aldın şeklinde düşünüyor ama böyle değil. Çok uzun süreli ihracat programları da var. Örnek veriyorum, e, yurt dışında bir taahhüt işi yapacak ol-, olduğu zaman Türkiye'deki ihracatçı bu yaklaşık üç, dört, belki beş yıl süreli, e, bir işlem oluyor. Ve bu üç, dört, beş yıl süreli, e, ihracat programı içerisinde de ihracat, e, süresi içerisinde de kurun sürekli olarak enflasyonla e, enflasyon üzerinde bir şekilde artış göstermesi ihracatçı ana beklentisi içerisinde ve maliyetlerin artmaması içerisinde. Dolayısıyla şu anda e, hep bu maliyet problemiyle boğuşan, bir türlü tam anlamıyla öngörü e, oluşturamayan bir ihracatçı kesim var. Bunların içerisinde yani hızlıca sektör bazlı bir kırılım yapacak olsa ol, olacak olursam da mesela cam sektörü e, gibi bir örnek verebilirim. Mobilya sektöründe örnek verebilirim. Tekstil örnek verebilirim. Buralarda ciddi kar potansiyelleri ve ciddi ihracat potansiyelleri var. Bu sektörlerin biraz daha fazla desteklenerek dış ticaret dengesinin pozitif yönde katkılarla e, ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, baktığımızda şimdi sıkılaştırma adımlarıyla beraber ekonomi yönetimi enflasyon ve enflasyonla mücadele adımları atmaya devam ediyor. Bu süreçte asgari ücretle dolar T L kuru arasındaki artışta bir ayrışma olduğunu söylemişsiniz. Dolar T L tarafı da hafif ılımlı seyrine devam ediyor. Peki siz yıl sonunda dolar T L'de hangi verileri öngörüyorsunuz? Yani gerçekten de ihracatçının istediği bir yükselişe geçecek mi? Yoksa e, ekonomi yönetiminin e, aslında belirttiği gibi yatay seyirde ilerleyecek mi?
İhracatçının beklenti içerisinde olduğu kur bence ancak yılın son devrelerinde yakalanabilecek gibi gözüküyor. Ondan önce şu, şu anda öyle bir kur seviyesi pek yakalanacak gibi gözükmüyor.
Hı hı.
Nedir bu beklenen, arzu edilen kur seviyesi olarak baktığımızda hesap edecek olursak, işte az önce bahsettiğim artışları yansıtacak olduğumuzda bugünkü şartlarda otuz yedi lira, otuz sekiz lira gibi bir kur beklentisi var ihracatçının. Ancak şu anki görünüme baktığımızda özellikle T L varlıkların son derece cazip olduğu bir ortamda ve dolar talebinin, euro talebinin çok fazla olmadığı bir ortamda kurun o seviyelere yakın vadede gelmesi çok mümkün gözükmüyor. Ee, yılın sonuna doğru olan süreçte Alara Hanım, benim beklentim kur artışları biraz daha yılın son aylarına sıkışacak gibi tahmin ediyorum. Yani Ekim, Kasım aylarıyla beraber muhtemelen biz aylık bazda işte yüzde üçün üzerinde artışlar görebiliriz diye tahmin ediyorum. Hem küresel etkenler hem diğer tarafta Merkez Bankası'ndan tahmin ettiğim, beklediğim Kasım ayında bir yirmi beş baz puanlık indirim denemesi de bu konudaki yol açacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla ihracatçının yapacağı strateji yol haritası anlamına baktığımızda daha çok yılın son aylarında, son iki üç ayında gazı açacağı, son iki üç ayında da dış ticaret dengesinin bugünkü koşullardan biraz daha olumluya döneceği bir senaryo görüntüsü baz senaryom olarak var şu anda.
Şimdi siz de aslında birçok sektörü söylemiştiniz. Baktığımızda dün de I S O imalat P M I endeksi geldi. Bu da dört aydır eşik değerin altında kalan bir imalat P M I'ine e, gösteriyor. Bu süreçte Kasım iki bin yirmi üçten bu yana da en düşük seviyesine inmiş oldu. Şu an dünkü gelen verilere baktığımızda Temmuz'da kırk iki virgül iki puanlık bir I S O imalat P M I endeksi var. Yani ihracatçı aslında hem finansman tarafında bir sıkışma yaşıyor, hem istediği dolar T L yani kur tarafını e, öngöremiyor ve bunun yanı sıra imalat P M I'lerine de bir düşüş yaşıyor. Peki bu süreçte bu sarmalın kırılması için neler yapılmalı? Bir taraftan baktığımızda ise enflasyon, faiz ve ücret sarmalının içindeyiz ve biz Temmuz'da ikinci bir asgari ücret zammı yapmadık ki bu sarmalı kırmak amaçlı. Peki hem refah seviyesini yükseltmek hem de ihracatçıyı rahatlatmak için gerçekten de neler yapılmalı?
Şimdi çok zorlu bir e, denge bahsettiğiniz fotoğraf. Çünkü bir tarafı iyileştireyim derken diğer taraftaki beklentilere e, kötü bir şey yapma, kırma gibi bir durumla söz konusu. Yapılması gerekenlere baktığımız vakit bence burada en e, önemli konu kur haricinde ihracatın finansmanına daha çok destek verecek Exim Bank kaynaklı daha elverişli kredi imkanları olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü ihracatçı şu anda en azından kur tarafındaki beklentisi karşılanamıyor olsa da bir şekilde finansman tarafındaki beklentisinin karşılanıyor olmasını bekliyor. Az önce mesela saydığımız bir ve ikinci maddeye ben üçüncüsü işçilik ücretlerini de ekleyebilirim. Bugün adam saat işçiliklere baktığımız vakit Almanya, Fransa, İtalya buralarda çok daha uygun imkanlar bulabiliyor.
Evet.
Bizden de mal alacak e, ülkelere baktığımız vakit. Bizim işçilik saat ücretleri tarafında da önemli sıkıntılarımız var. Dolayısıyla e, sadece kur odaklı bakmadan biraz daha finansman tarafında Exim Bank kaynaklı e, muslukların ben açılması gerektiğini düşünüyorum ki ihracatçı en azından burada bir şekilde nefes alabilsin. Dediğim gibi e, bu izlenen para politikası, izlenen maliye politikası hepsi enflasyonu düşürmeye odaklı, enflasyonu dizginlemeye odaklı ama enflasyon üzerinde de maalesef itici bir güç e, rol oynayan da kur gibi bir tehlike var karşımızda. Kuru e, belli bir seviyeye kadar, işte otuz yedi otuz sekizlere kadar serbest bırakıldığı ortamda bunun üzerine ilave ihracatı arttırıcı, ihracatçının ham maddeyi uygun koşullarla alarak bunları stoklayıp bunları uygun koşulda üretip satacağı şekilde bu düzene enjekte edilecek bir ihracat finansman programı gerektiğini düşünüyorum.
O zaman bu sarmalın ana noktalarından biri bir de enflasyona değinelim. Çünkü baktığımızda önümüzdeki hafta